Tabii ki sivil topluma çok önemli bir rol düşüyor. Bir kez seçimlere kadar bu otoriterleşmeye muhalif olan seçmenlerin siyasi bilinçlerini yükselterek o mücadeleye katkı sağlamaları gerekiyor. Yani sandık yoluyla değişimin sağlanması için yeri geldiğinde muhalefet partilerini bu yolda teşvik edecek, yanlış kararlar aldıklarında o kararları değiştirmelerini sağlayacak şekilde eleştirecek ve ondan sonra da tabii korkmadan sesini yükseltip sandığa gidecek ve oy kullanarak iktidarı değiştirecek bir seçmen bilincine ihtiyacımız var. Ama sandık yoluyla bir değişim olduktan sonra da artık iktidara gelecek günümüz muhalefet partilerinin parlamenter sisteme geçiş yolunda bir yol kazasına uğramamaları, süreci uzatmamalarını sağlayacak şekilde de talepkar olmaları gerekiyor. Bu kolay bir iş değil ve ben uzun zaman alacağını düşünüyorum. Ama Türkiye ne olursa olsun 75 senelik bir çok partili siyasi hayat geleneğine sahip. 1950 yılında Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı altında Türkiye demokratik bir rejime geçti. Dolayısıyla seçmenlerin ben o mücadele bilincine sahip olduğunu düşünüyorum. Umarım daha iyi günler görürüz.